Şimdi kendinizi şu şekilde düşünün. Hani bir çöle düşmüşsünüz ya da dağın başındasınız, ıssız bir ortamda ama sıcak bir ortamdasınız. Ve bir şekilde karşınıza bir su çıkması gerekiyor. Çünkü artık susuzluktan bunalmış vaziyettesiniz. Hani olur ya, eskiden böyle tarihi filmler izlerdik. Türk filmi versiyonları da vardı bunun ya da Arap filmi versiyonları da vardı. Özellikle Ramazan aylarında vesaire çok izlenirdi bu tarz filmler. Kahramanlar çölde yürürler, bir şekilde bir vaha görürler, bir serap görürler. Aslında onlar hayal görürler. Ama hayal değil, burada gerçekleri var. Nasıl gerçekler bunlar? Vaha dediğimiz olay çölün ortasında ya da kayalıkların ortasında aslında alakasız bir ortamda birden karşınıza çıkan yeşillik ve su. Çünkü eğer yeşilliği görüyorsanız o yeşilliğin dibinde mutlaka su da vardır. Düşünsenize, böyle bir ortamda, böyle bir çölde, dağın başında gezerken birden karşınıza palmiyeler ve hurma ağaçları çıkıyor. İşte bu nedir biliyor musunuz? Ömrünüzde kazanacağınız aslında en büyük ikramiye budur. Eğer bu şartlarda böyle bir ortamda yaşıyorsanız. Evet, şu anda El Şakva, Makva.
El Şakva.
Gel yanıma gel ya, uzakta durma kardeşim benim ya. Yani El Şakva'da bahtsız bedevi değilim, görüyorsunuz burada yanımda mis gibi bir Türk var ya. Bana buraları bu, anla, bu adam anlatıyor ya. Yani daha ne diyeyim ki Sertaç, şimdi ee, şöyle söyleyeceğim. Burada çok güzel su hikayeleri var. Güzel yüzünü görsünler kardeşim.
Aç bak saçları.
<laughs> Saçlarını açayım, yakışıklı bir adam gibi.
Allah'tan şanslıyız. Bugün rüzgar var. Normalde bu kadar rahat gezemeyebiliriz.
Aynen. Şimdi bu su yolları, sonra bu ortamda yürü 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 ve bir yeşillikle karşılaşıyorsun. Hurma bahçeleriyle karşılaşıyorsun.
Tabii. Vaha.
Sıcak, kurak bir ortam, dağ tepe, çölde de aynı şekilde. Ama sen bize biraz bunların oluşumunu, bu, buradaki yaşayan insanların oluşumunu birazcık anlatır mısın? Seni çok şu an merak ediyorlar ekranları başında izleyenler.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde geldiğimiz bölge dediğin gibi Şakva Vadisi burası. Burası diğer bölgelerden, Dubai'den, Abu Dhabi'den daha farklı. Gördüğünüz gibi kayalık tamamen, e, öbür tarafları o deniz tabanı dediğimiz kısım tamamen kumluk olduğu için oralarda e, suyu biriktirme Suya saçlar öne doğru geliyor.
Ben böyle elimi tutayım sana, beni <laughs> senin saçların.
Ben şu saçları şöyle arkaya doğru alayım.
Aynen. Evet abi.
Suyu biriktirme şansları olmuyor.
Evet.
Ama buralarda vadi dağlık olduğu için bu yollarda su kendi kendine bir yol oluşturuyor.
Süper.
Ve Bedeviler, özellikle bu bölgede yaşayanlar bu suyu, şurada görmüş olduğunuz gibi bakın burası su yoludur.
Görüyorsunuz değil mi oluşumu?
Dağlardan
Oluşumu görüyorsunuz. Yani direkt burası doğal bir oluşum.
muson dönemi dediğimiz zaman, muson yağmurlarından sonra bir de muson rüzgarları dönemi vardır.
Muson yağmurlarının yani. Burada kum fırtınaları da oluyor.
Aynen öyle. Tam mevsim geçişlerinde, yani burada tabii kışta kar falan göremezsiniz ama kışla yazın değişimi döneminde ciddi anlamda yağmurlar yağar.
Evet.
Bu yağmurlar sel derecesinde, yani ciddi anlamda bir yağmur yağdığı için o yağmurlar, sular bu şekilde şu görmüş olduğunuz su yollarını yapar ve işte bu dönemde de bu arkadaşlar kendilerine o zamanlar için küçük sarnıçlar, e, bedevilerden bahsediyorum, bu bölgede yaşayan bu suları belirli noktalarda toplamaya çalışırlar.
Bedevilerden bahsediyoruz. Evet. Köylüler yani. Buranın köylüleri. Evet.
Tabii
Yapay, doğal, natürel baraj. Hı hı.
aynen bugün Şakma Barajı'nı gördük. Orası modern bir barajdı ama içme suyu için değil, buradaki de, çevredeki çiftliklere su dağıtımı yapmak için.
Aynen. Hı hı.
Fakat orijinalinde eskiden, yani bu şekilde baraj yapılmadığında arkadaşlar bu dağların arasına genelde gölgede kalacak bölgelerde suyu toplayabilecekleri sarnıçlara benzer yerler yapıyorlar.
Ya bir de kendilerine kulübe koyuyorlar. Orada direkt nöbetçi gibi çalışıyorlar.
Aynen öyle. Orada bir görevli olur. Suyu taksim eden, suyu dağıtan görevlidir bu.
Evet.
Buradaki suyu belirli bir noktada toplar ve o suyu buradan oradaki çiftliklerde sıralama vardır.
Hı hı.
Suyun dağıtım sırası.
Evet.
Örnek veriyorum, saat on iki ile iki arası senin çiftliğine ben su vereceğim. O arkadaş buradaki su kanalında o kuyunun ağzına taş dizerler.
Ya onu. Hı hı.
Oradaki kuyunun ağzındaki taşları kaldırır ve bir kanal yoluyla suyu bir kişi yapıyor.
Tek başına yapıyor bunları. O taşları kaldırıyor, öbür tarafı kapatıyor tek başına. Helal olsun.
Aslında bu bir ailedir tabii, yani yukarıdaki adam şeyi açtığında çocukları da aşağıdan o suyu yönetir. Bu adamın görevi zaten suyu taksim etmek.
Ailece görevi bu.
Ailece. O adam sucu.
Sucular yani. Yani el el sucu.
Sucu. Heh.
<laughs> El sucu yani Arapçası.
Ve bu, bu suyu aşağı doğru verdiğinde oradaki kanallar yollar kendilerine su yolu yaparlar.
El sucu. Evet. Hı hı.
Ama doğal su yoludur bu. Yalnızca belirli yerlerde, şimdi benim çiftliğim diyelim ki bir kilometre ileride. Senin çiftliğin bu tarafta.
Evet.
Benim sana verdim. Diyorum ki on iki ile iki arasında su senin.
Evet.
Su geldi. Bir saat suyu verdim. Bir saat sonra ben o suyu kapatıyorum.
Sonra taşları alıyorum ben.
Aynen.
Taşları diziyorum.
O taşı senin kapağına verip bu sefer sırada kim var? Diyelim ki e, Zuzu Hanım'ın çiftliği var.
Heh.
Zuzu Hanım'ın çiftliğine ben suyu bu sefer buradaki kanala veriyorum. Oradan yönlendiriyorum.
Güzelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer var.
Sular bu şekilde tanzim ediliyor.
Vallahi helal olsun. Yani zor iş. Burada suculuk da zor iş. Suculuktan öte suyu bulmak zor iş. Aslında suyu bulduktan sonra herkes sucu olur seve seve. Çünkü önemli olan ihtiyaç su yani burada.
Şimdi
Bir şeyler üretmek için, bir hurma ağacı yapmak için, ne bileyim başka neler varsa.
Vaha, vaha buradaki en önemli şey elli iki derece ile elli yedi derece güneş görüyorsunuz. Sıcaklık, cehennem.
Cehennem sıcağı gibi ya.
Şu anda biz kırklardayız. Bu kadar sıcak, sen rahat hareket edebiliyorsun.
Aynen.
elli iki derecede senin buradan bir elli metre yürüdüğün zaman normalde belki iki kilometrelik bir alanda yürüdüğün kadar enerji sarf edersin. Çünkü vücudunda su kalmaz.
Bu arada elli iki dereceyi şöyle düşünün. Yine rüzgarlı bir ortamdayız. Belki yine rüzgar sesleri geliyor size ama olsun. Biz sizin için ta dağların, tepelerin, su yollarının arasına girdik, tepelerine çıktık. Ee, rüzgar sesinden dolayı da özür diliyoruz. Çünkü engelleyemiyoruz burada. Ben ne diyecektim ya? Ha, elli iki derecenin, elli yedi derecenin, ben size bir şey söyleyeyim mi? Sadece bunu sıcaktan kavrulmak olarak düşünmeyin. Bir de burada doğal yaşayan hayvanları aklınıza getirin. Mesela bu sıcağı en çok hangi hayvan sever? Zuzi'nin bizim çok sevdiği bir hayvan var. Yılan. Yani yılanın başka hangi hayvanları görebilirler bu sıcakta?
Şimdi bu sıcakta görebilir tabii çöl antilopu, çöl tilkisi, e, yaban tavşanı gene görebileceğiniz.
Antiloplar, yaban tavşanı, büyük büyük tavşanlar, kemirgenler.
Aynen. E, bu bölge tabii köylülerin yaşadığı yer olduğu için burada eşekler genelde hani domestik dediğimiz e, eşekler de var, yolda da görürsünüz.
Ha, yaban eşekleri de çok var bu arada. Yolda da gördük. Dağın başındayız. Ee, Kor El Fakkan'dayız. El Şakva Vadisi'ndeyiz.
El Şakva var.
Rüzgarların ortasındayız. Ee, nereye götürüyorsun bizi şimdi?
Şimdi buradan çöllere doğru bir gidelim. Bir de dağla çöl arasındaki farkı görelim. Bedevilerin bir safari yapalım.
Aynen öyle. Dağ bedevisiyle çöl bedevisini göreceğiz. Bedevi dediğim zaten bahtsız bedeviden aklınıza gelsin. Hepiniz çok iyi bilirsiniz. Ama bedevi dediğim bizim deyimimizle yerli köylüleri, buranın yerli yaşayan köylüleri ve maalesef ki bedevilerle ilgili şöyle de bir açıklama yapacağım. Bugün çenemiz düştü biraz.
E, arabada gelirken de konuşuyorduk, onu da bilsinler istedim. Bu bölgede, yani Sahara bölgesinde, yani bunun içerisinde sadece Birleşik Arap Emirlikleri değil, hani Mısır'ına kadar, e, işte Katar'a kadar bu bölgeler, Suudi Arabistan, Tunus, Cezayir hepsi.
E tabii ki.
Şimdi Sahara bölgesi çok geniş bir bölge. Bu bölgedeki yaşayan bedevilerin ömrü çok kısa oluyor değil mi? Kum fırtınalarından dolayı
Ya eskiden de tabii şimdi biraz daha uzadı ama genelde ortalama olarak altmışları zor görüyor diyorlar.
elli altmış yaşlarında vefat ediyorlarmış.
Aynen.
Çünkü kum fırtınaları çok fazla. Toz yutmaktan, kum yutmaktan. Zaten o kafalarındaki hani bu Arapların özellikle taktıkları var ya, onlar ağızlarını da kapatmak için. Kadınların da peçeli dolaşmasının sebebi birazcık dinden ziyade aslında tozu da tozu da yutmamak için.
Coğrafi, tabii ki coğrafi şartların neticesinde oluşmuş şeylerdir. Çünkü üst solunum hastalıkları diyelim mesela.
Üst solunum yolu, evet. Evet.
Sonrasında gene işte böbrek taşıdır, safra, safra kesesidir. Buradaki bu kumları yutmanız, yediğinizin içinde olması, suda olması bunların neticesinde belirli hastalıklar getiriyor.
Yani burada öyle ağaçta bir hurma gördüm, kopartayım yiyeyim yok. Onu güzelce bir yıkayın sonra yiyin yani.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Aynen öyle. Neyse, hadi biz şimdi çöle doğru gidiyoruz. Macera başlasın.